Yerini basacağım senin. Gazatalara, televizyonlara çıkaracağım. Senden bir marka yaratacağım. Asena gibi, Nez gibi. Abi yaratın tabii. Bu devirde oldun mu... ...Ülya Avşar gibi marka olacaksın. Gerisi boş. Ayıptır söylemesi ne kadar sipali verici. Para mühim değil. Bu güzelliğe layık olan parayı vereceğiz elbette. Hı. Abi şimdi söyleyin bakalım siz kaç verirsiniz? başlangıç olarak 600 nasıl? İyi mi? Ha, 600 mü? He. 600 mi dedi? Para yaz buldular galiba patron biraz da arttır isterseniz. Tamam. 700 olsun. 700 mü? He. 700 mü dedi kız? Yine beğenmediler patron. Biraz daha arttıralım isterseniz. Tamam. 800 olsun olur mu? Abi siz belli dalga geçirirsiniz herhalde değil mi? İyi tamam tamam bir milyar olsun. O, Yalnız o, daha fazla istemeyin oğlum. Bir milyar mı dedi? Allah! E süper para Şimşek. E, ay para. Kız ana e. yaşadık. Tabi. Gecede bir milyar fena para sayılmaz değil mi? Gecede mi dedin? He. E. Evet gecede. gecede. dedin öyle mi? He. Ay bana bir şey durumu Ana bayıldı. E. A, ay bak Ay bir dakika. Şimdi kendine gelir şıpşak. Kalk kalk. Ay bayıldım mı kız. <laughs> bir şeyiniz yok ya hanımefendi. Yok yok. Ama inşallah olacak. Gecede bir milyarımız olacak. <laughs> geri gene bayım parada anlaştı kalk. isek. Hadi şu kontratı bir imzalayın <laughs> bakalım. Dur bir anda. Bakalım ne yazar kontratta. Ama kız ne yazacak kız? İşte usulsi şartlar yazar be imzala gitsin şunu. Abiciğim, bizim komisyon şeyini de şey... E... Tamam, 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 tamam. Senin komisyonu da halledeceğiz, merak etme. E, tamam. Evet, kontrat işi bitti. <laughs> Hepimize hayırlı <olur. gülüyor> e <olsun. gülüyor> Kullanmadığım bir dillem var. Orada kalırsanız şeref verirsiniz. E, veririz biz. Biz herkese şeref veririz, biz sizde mi esirgeyeceğiz? Bir de özel araba tahsis edeceğim size. Edir edir. Hı. Tahsis eder elleriniz dert görmesin. Hı. Tahsis neydi? <laughs> de Ne bileyim be. E? Tahsis gibi bir şey var. E tahsil bir şey. Parayı alamadık. Ne evet. zaman avansı verecek ver, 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 ver. <laughs> Evet. Evet <laughs> avansınız. <gülüyor> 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 Abi burada kız gibi para vardır be. <laughs> Abi dertlisin. Benim hayatım dertli bir kızım. Bilmez misin? Neden be abi? Aile mutlu edemedim. Okuyamadım. Küçük yaşta fakirlikten çalgıcı olduk. Öyle gitti işte. Yaşlandık. Ama biz hepimiz mutluyuz be abi. Sağlığımız yerinde de ondan. Sen salatçısın. Evde anadan doğma. Hiçbirinizi okutamadım. Şu küçük oğlanı okutacağım. Sıkma abi. Allah Allah. Kız istemeye gideceğiz. Daha hiçbiriniz hazır değilsiniz baba be ya. Aman be oğlum gene beni götürüp pembe karısına yardıracaksın şu kafama. Hadi baba hadi. Abi hayır yani. Baksadık abimin kafasını yardırmaksa biz burada yaralım. Boşu boşuna zahmet etmeyelim pembe gacısının evine kadar. E nasıl olsa kızını vermeyecek yani. Yok Allah bu sefer istemeye gitmiyoruz. Direkt almaya gidiyoruz ya. Sultan söz verdi. Anası vermezse kendi rızasıyla gelecek. Sultan söz verdiyse hadi. gelirim. Delikanlı Hı. kızdır sultan. Onlara benzemez. <laughs> hadi be hadi. Abi baba Pek bir şık oldun be. Pembe gıcısı seni böyle görünce sultanla Ferhat'ı unutup kendisi varacak sana. Eskiden beri yandın zaten bana. Ana sen gelmiyor mu kız istemeye? Aa, birazdan dizin başlayacak. Kızı kimin öldürdüğü bu bölümde ortaya çıkacak. Abi sen falcı değil misin anacığım? <laughs> Dizi izlemeye ne gerek var? Bir fal bakarsın. Kızı kimin öldürdüğü ortaya çıkar zaten. <laughs> sen ananla dalga geç bakalım. Falda gördüm pembe gacısının evinde kafana bir çendik daha atılacak. Bunu bilmek için falcı olmaya <laughs> gerek yok ki. Hepimiz biliriz zaten. <laughs> hadi hadi geç kalmayalım. Hadi hadi. Hadi. Hayda, lokum almayı unuttuk gördün mü? Abi merak etmeyiz. Geçen sefer Sultan'ı istediğimizde götürdüğümüz lokum vardı ya işte. Hı. Onu getirdi. Sen ne dersin hala? O lokumu pembeler yedi ya. Hatta lokumu yediler diye kavga etmedik mi? Aa. Doğru söyler Lokum için kavga etmiştik. İzi var burada pembe kayıt düştü. Ee, o zaman bu lokumu ara ver dedi. Bu lokumu ondan da önceki istemeye gittiği bizde almıştık. Mutlular kızı vermeyi için bizde lokumu geri almıştık. Ah saklamıştım ben. Ah çak çak. Ya bana bakın bu lokum bayatlamıştır. Allah göstermesin zehirlenmesinler ya. Daha iyi ya. Pembe kacısından böylece kurtulmuş oluruz. Abi, Amin. Ha. Kapalı mı? Kapalı. Aferin. Hadi. Hadi. Abi demek <laughs> gecede bir milyar verirler ha? He? Hemen kendime gümüş <laughs> bir cümbüş ısmarlayacağım. Abi Allah'ın çingenesi. Sen zengin olsan bile parayı nasıl yiyeceğini bilemezsin. Kendine cümbüş alacakmış. Eşeğe altın semer vursan eşek gene aynı eşek. Ben bu gece kulübü işine hiç ısınamadım be. Hiç merak etme babam. Paranın sıcaklığı seni ısıtır. Aman. Abi ki bu uğursuzlar. Kalk lan bak kapıya. Devirme küfeyi hadi. Üf, kaçtılar unuttu. Bak şimdi başta sayacağım. Geri geliyor musun? Buyurun. Aa, hoş geldin Fatoş. Biz de hoş geldik, olsun. seni. Abi çok pardon. Buyurun içeri geçin. <laughs> Nasıl... Hoş geldin. Abi bu böcekleri gibi ne üşüştünüz iş hemen? Akşamı bekleyemediniz mi? İyi ki bir gezsinler dedik. Girebilir miyiz Pembe abla? İyi hadi geçin bakalım. Şşşt! çoraplarınız temiz mi ulan? Daha yeni temizledim evi. Çıkarma lan! Ününe bak sultan sen odana kız. Hadi. Lokum getirmiştik. <laughs> Abi siz de hep aynı markayı getirirsiniz be. Bir... Ee, Allah'ın tutucunu... olunca markası da aynı oluyor haliyle. <laughs> <laughs> Allah'ın emriyle, peygamberin kavriyle, kızını sultanı. Oo. Tamam tamam kes. Hiç boşuna nefesini tüketme Yunus. Benim senin oğluna verecek kızım yoktur. Hayda. Benim kızım. ...Uryantal olacak. Sen ne dersin be Pembe abla? Biz sultanla evleneceğiz. Kendisiyle konuşup sözleştik. İstersen buraya çağır, kendisine sor. Peki. <laughs> Çağıralım bakalım. Uryantal oluyor İstanbul. Hadi çağır, oluyor. çağır. Anladın? Hadi. Hadi. <laughs> <laughs> Abi Sultan. Sen şimdi kızım bu bitli Ferhat'la evleneceksin mi? Kız bak kulüpçüler isterler seni. Kızın başına talih kuşu konmuştur. Gel kız kaçırma şu kuşu be. Ferhat'a verip sözü vardır adam. Konuştuk anlaştık. Evleneceğiz dedi. Ay Ferhat'ın batsın kız. Bana bak. Sen bilirsin tabi. De. Kız gecede bir milyar verirler bir kızın. Bir milyar. Sen de uyuzla evlenirse bu uyuz seni çalışmana izin vermez. Paranın ne önemi var be adam? büyük olan aşık. Hep söz verdim ben. Sözümden dönemem. Kız bana bak... ...ketine acıbasa. ...bana acı be kızım be. Küçük kardeşine acı... ...dedene acı... ...ne bileyim be başka kim kız dayına acı. Kız biz bu pis... Yuksul mahallede ölüp gidelim mi? Bir gün yüzü görmeyelim mi kız? Ben sokaklarda çiçek satacağım diye... ...ahir ömrümce... ...hep zabıtalardan kaçıp durayım... Şu cacı kardeşinin kaderi yoksulluk mu olsun? Sultan. Ben sözü kabul edersek kızım. Kardeşin özel okullarda okur. Geleceğini kurtarır. Hem de şu garip ana. Ne bileyim acıcık rahat eder bir kız. Ah benim güzel kızım. Ah benim bahtı kızım. Kız tek umudum sensin kız. Pekala. Hah. Yaşa be kızım be. Çok iyi karar verdin. Hepimizi geleceğini kurtardın. Bana bak kız. Gelse bunu Ferhat'a gelsen kendi söyle. Hadi benim güzel kızım. Allah. Hadi kızım Sultan. Kusura bakma Ferhat. Sara verdiğim söz tutamayacağım ben. Ne diyorsun Şahane? Nasıl konuşmuştuk biz? Hani anam vermese de gelecektim ben de. O zaman da öyleydi Ferhat. Ama şimdi işte değişti. Hmm. Oraya deli olacağım be. Kusura bakmayız. abe yaladınız mı şimdi avucunuzu? E? Hadi yürüyün bakalım düdükler. Hadi oğlum çıkalım. At dışarı. Hadi yürü. Aa. Cık cık cık. Hep bu kudubet karı yüzünden de. Olacak işi bozdu da. Sen ne dersin lan oyunu? Ay Malina git ben ağzını yardım et. Toş. En azından mi? bu sefer kafamı a, yardırmadım sınıflar, çok şükür. Baba ne oldu? Kafam, kafam yarıldı. Benim hakikaten haklıymış. dediği çıktı.